Efendim herkese merhabalar. Mutlu günler, mutlu bir hafta diliyoruz. Kerim Öztürk ben ve Trafikte Küçük Hata Yoktur programı bu haftada her pazartesi olduğu üzere saat on iki onu geçerken Shell'in sponsorluğunda başladı. Ve her zaman olduğu gibi programda Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı hocamız da bizimle birlikte. Hocam merhabalar, iyi haftalar.
Merhaba, iyi haftalar tüm dinleyenlere, bizi izleyenlere iyi bir hafta, sağlık, afiyet, güvenli, düzenli trafik diliyorum.
Ee, inşallah güzel, keyifli bir hafta olur ama haftanın baş-, başlangıcı pek öyle olmadı hocam. Bayağı yoğun bir trafik vardı sabah saatlerinde. Gün içerisinde biraz, e, esneklik var. Şu anda daha en azından kabul edilebilir yoğunluklar görüyoruz ama, e, bayağı sıkıntılı bir, e, hafta başladı ve geçtiğimiz hafta da özellikle akşam saatlerinde, o saatlere daha hakim olduğum için net bir şekilde söylüyorum. E, artık, e, pandemi öncesinin çok çok üstünde bir trafik yoğunluğu var. Yani bir alışılmış trafik evet vardı. Şimdi bütün yasaklar bitti, hayat normale döndü derken içinden çıkılamaz hale gelen bir trafik yoğunluğu görüyoruz. Nedir hocam, e, bundaki ana etken sizin bakış açınıza göre?
Bunu zaten ben de bir geçen hafta bir gazetede bir haber yapmıştım. Bayağı bir soranlar oldu bu ne olacak diye. Ben de hemen buradan şunu söyleyeyim. Her geçen gün trafik artıyor, toplu ulaşım artıyor. Toplu ulaşım pandemi öncesindeki yolculukları yakaladı. Geçiyor hatta. Bu arada tabii pandemi dolayısıyla bu sosyal mesafe endişesiyle e, özel özel artış vardı. O hala sürüyor. Trafikte de belirgin bir artış var. Yani bu şekilde devam ederse e, hani okullar açıldı şu anda, üniversiteler açıldı. E, yoğunluk daha daha artacak ve sonuçta bu İstanbul'daki trafik çilesi daha fazla gündem olacak. Ben mesela şu anda sizin yayına Sütlüce'de İstanbul Ticaret Üniversitesi'nden katılıyorum. Akşam saatleri Zincirlikuyu'ya dönüş yaklaşık dokuz kilometre bir saati aşıyor. Yani bu on kilometre saatin altındaki bir ticari hıza, hıza kabul ediyor. Katlanılabilir bir durum değil. Bunun için de e, daha şimdiden hani zaman zaman e, kısa kısa trafik önlemleri ve orta vadeli çok e, çalışmaları yoğunlaştırmak gerekiyor.
Nedir peki hocam önlemler? Ne yapılması lazım? Yani, e, uzun vadede evet belki, e, birçok şey yapılabilir ama kısa vadede alınabilecek önlemler, hemen bize nefes aldıracak, akışı biraz daha hızlı hale getirebilecek önlemler var mı?
Şöyle yani çok basit. Çok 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 kolay ya. Şu anda mesela hemen bakıyoruz. Benim okulda Haliç'in kenarındayım. Böyle denize bakıyorum Haliç'e. Hiçbir deniz aracı geçmiyor. Park halindeki tekneleri görüyorum. Aşağıya Bakıyorum İmrahor Caddesi'ne. Buradan vızır vızır iki saniyede bir araç geçiyor. Yani demek ki denizi nasıl böyle bir doğal asfalt, bunu kullanmıyoruz. Bunun önünden metro geçiyor. Oradaki metroyla denizi, karayolunu niye entegre etmiyoruz? Karayoluna daha detaylı baktığım zaman hemen bakıyorum. Bak bir, iki, üç, üçte üç, dörtte, dörtte, dörtte e, üç, beşte dört, yani onda sekiz özel araç. Buradan dördüncü kattayım, göremiyorum.
Hı hı.
Onun içerisine de baktığımda man onun yüzde seksende bir yolcu. E, o zaman ben bu yollarımı bir yolculuğu, en fazla iki yolculuğu ki o da çok az, e, özel araçlara verirsem, bunu toplu ulaşımı da bunun içerisinde hızını düşürürsem bu bir normal bir durum değil. O halde demek ki e, bu çok şeritli yollarda acil, yani bunu bak ne kadar zamandır dillendiriyorum. Sizin programlarda da çok söyledim. Bir şeridi toplu ulaşıma ayırmamız lazım. Bu toplu ulaşımın dışında, yani metrobüs gibi değil, bir çizgiyle E D S'den yararlanarak bunun içerisine taksiyi almamız lazım. Taksi hızlanırsa taksi problemleri, sorunları da azalır. Bunun içerisine üç veya dört yolculu özel aracı da alabiliriz. Bunları belli saatlerde koordine edebiliriz. Günün içerisinde farklı çalıştırabiliriz bir fiziksel engel koymadığımız için. Bu, bu şekilde trafiğin hızlanmasını, toplu ulaşımın hızlanmasını, toplu ulaşımın kapasitesinin artmasını, ticari taksilerin sefer sayısını artırır, önemli bir rahatlık sağlar. Bu birinci çok önemli bir çözüm önerisi. İkincisi, kavşaklara baktığımız zaman genelde e, bu kavşaklar sabit zamanlı çalışıyor. Biz de burada İ B B ile bir Üsküdar'da, Çamlıca'da bir önemli bir e, sinyalizasyon akıllı kavşak uygulaması yapıyoruz. Burada ileri teknolojide kavşak kontrol cihazlarını kullanmaya gün sayıyor, hazırlıkları yapıyor Aselsan'la işbirliğiyle. Dolayısıyla bu kavşakların kapasitelerini artıracak akıllı kavşak sistemleri, geometrik düzenlemeler, şerit disiplini, denizin kullanılmasının yönünde teşvik edici tedbirleri alıp orta ve uzun vadede de işte geçen hafta yedi kilometre bir metronun açılışının ne biçim avantaj olduğunu gördük.
Evet.
yedi kilometre ile o Sabiha Gökçen'i İstanbul'un iki yüz altmış üç kilometresiyle entegre ettik. Bütün metro sistemlerine entegre oldu. Orta uzun vadede geçen hafta çok güzel bir güzellik oldu. Maliye Bakanı ile Ekrem İmamoğlu Bey'in yazışmalarından gördük ki önemli bir metro için hazinenin destek verdiğini gördük. Yani bu tip hareketlerin metroya yönelik hızlanmasını bu manada orta vadede bilinmesi gerekir ki uzun vadede çözümün mutlak surette çok güçlü bir toplu ulaşımda metro sisteminden olacağının bilincinde olmamız lazım. Şu anda İstanbul'un e, Olması gereken raylı sistemin çok çok yarısında bile değiliz. Ulaştırma Bakanlığı'nın verdiği desteğe rağmen bunları yapamazsa böyle bir dünya şehri on beş milyonluk bir nüfusuyla, on beş milyonda yıl içerisinde yurt dışından yurt içinden gelen misafirleriyle iyice katlanamaz bir hale gelir. Çok büyük sıkıntıların yaşanmasına, acil gerek kalır.
Hocam, eee, şimdi gönüllü muhabirlerimizden gelen sorular var. Onları da size, eee, ileteceğim. Bu arada efendim siz de ulaşabilirsiniz bizlere. sıfır iki yüz on iki alan koduyla üç yüz altmış üç sıfır dört on dört numaramız ya da WhatsApp üzerinden sorularınızı gönderebilirsiniz. Radyo Trafik Yolda navigasyon uygulaması üzerinden gönderebilirsiniz. Eee, Murat Bey diyor ki toplu taşıma diyor hocamız ama toplu taşıma binilebilir seviyede değil. Özellikle sabah ve akşam saatlerinde. Eee, buna ben de, eee, imzamı atarım hocam. Yani bir sabah saatinde veya akşam saatinde bir metrobüse, bir otobüse binebilmek, hatta ve hatta bir metroya bile binebilmek gerçekten kolay iş değil. Yani çok ciddi kalabalıklar var. Eee, insanlar bırakın, eee, hani konforlu bir toplu taşımayı bir kenara koydum, balık istifi şeklinde seyahat etmek zorunda kalıyorlar ve doğal olarak da imkanı olan bundan, eee, kaçmaya çalışıyor.
Ben bunu zaten binilebilir demedim ki, yani ben mevcut toplu ulaşım kapasitesinin, filonun yenilenmesi gerekiyor. Yeni metrobüs hatlarına ihtiyaç var. Metrobüsün kendi içerisinde sistem değişikliğiyle kapasitesinin artmasına, lastik tekerlekli metroya dönüştürülmesine, ama bu toplu ulaşım yollarıyla mevcut toplu ulaşımın hızlanarak mesela on kilometreyi bir saatte yapıyorsa bu sefer o tercihli yolla bunu bir saatte iki sefere çıkararak buna göre de yolcuların daha e, seyrek bir şekilde, daha konforlu bir şekilde mevcut içerisinden hareketle, yani bunun bir kesin çözümü olmadığını ama bu arada hızlandırmanın kapasitesinin artmasına ve yolcuların daha daha seyrek, daha binilebilir bir halde daha hızlı hareket etmelerini sağlar. Diğer taraftan tabii ki toplu ulaşım araçlarının da bir an önce yenilenmesi gerektiğini, bunların birçoğunun mevcut kilometreleriyle ömürlerini doldurduğunu biliyoruz. Her türlü birçok tehlike olabilir. Bunları zaman zaman yaşıyoruz. Gündemde de önemli bir haber olarak yer alıyor ulusal kanallarda. Dolayısıyla yani bunu hızlandırma açısından önemli ama tekrar söylüyorum, metrobüste sistem değişikliği gibi, yeni otobüslerin alınması gibi bunlar da ayrıca yapılması gereken önemli işler.
Yani sizin söylediğiniz anladığım kadarıyla daha fazla belki aracı trafiğe sokmadan, eee, akışı hızlandırarak, toplu taşıma akışını hızlandırarak, eee, bir araç bir servis yapabiliyorsa iki servise çıkararak daha konforlu bir hale getirmek.
Yok.
Eee
Tabii yani şu anda iki binin üzerinde diyelim iki bin üç bin araç varken otobüs, Yeni otobüs aldığımız zaman da aynı yolda, aynı karma trafikte yüzde seksen beş ağırlıklı özel otomobilin olduğu yollarda da o otobüslerin de hızı düşük ve kapasiteleri düşük olacak. Yani toplu ulaşımda hızı ne kadar artırırsa yeni araç olsun, eski araç olsun kapasite artmış olacak.
Peki, anladım. Eee, teşekkür ederim. Şimdi, eee, toplu taşıma demişken benim de notlarım arasındaydı hocam. Bununla ilgili de daha önce de biz sizinle konuştuk. Eee, iyi o- olarak yorumladığınız bir projeydi ama projenin hayata geçiş süreci başlayınca gördük ki aslında ilk konuşulduğu gibi değil. Türkiye Kart konusu. Eee, şimdi malum Türkiye'de bugün hangi ilde olursanız olun, eee, bu metropoller de dahil, eee, en küçük illerimiz de dahil, eee, gidip, eee, büyük şehir olanların her birinde farklı bir toplu taşıma kartıyla seyahat etmek zorundasınız. Yani ben İstanbul'da seyahat ettiğim kartla İzmir'de seyahat edemiyorum. Eee, Ankara'da seyahat edemiyorum. Turist olarak bir yere gittiğimde, herhangi bir ile gittiğimde, bırakın İstanbul'u, Ankara'yı, İzmir'i, Rize'de, Trabzon'da, Manisa'da seyahat edemiyoruz. Her biri için ayrı bir karta ihtiyaç var. Eee, ve bu da insanlar için bir, işin doğrusunu söylemek gerekirse külfet. Yani ben bugün, eee, İstanbul'da bir İstanbul Kart'ın depozito bedeli, yani kartı almak için harcadığınız para, eee, altmış lira mı öyle bir şey zannederim. Yani elli ile altmış lira aralığında bir bedel. Her için, her il için de farklı. Eee, geçtiğimiz yıl içerisinde Türkiye Kart Projesi'nden bahsedilmişti. Yani denilmişti ki, eee, pilot illerde denenmeye başlayacak, Türkiye Kartı çıkartacağız. Artık bir tane toplu taşıma kartıyla hangi ildeyseniz o ilde aynı toplu taşıma kartıyla seyahat edebileceksiniz. Şimdi, eee, geçtiğimiz günlerde haber çıktı. Eee, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Strateji Geliştirme Başkanı Yunus Emre Ayözen Beyefendi yaptı açıklamayı. Eee, Türkiye Kart Projesi altmış beş yaş ve üzeri, yani yaşlı ve engelli bireylerin sosyal ve ekonomik hayata katılımlarını artırmak amacıyla, eee, altmış beş yaş ve üzeriyle engellilerde hayata geçmiş, eee, geçiyormuş. Bunun tüm ülkeye yayılması, eee, herkes tarafından kullanılabilir hale gelmesi mümkün değil mi? Yani belli bir topyekün geçiş yerine kademe kademe mi geçiş olması gerekiyordu?
Ya, ya şöyle, benim bildiğim kadarıyla, yani yanıltmış da olmayayım ama şimdi belediyeler farklı siyasi partilerin yönetiminde.
Hı hı.
Burada belediyelerin yani bu konuda daha önce bakanlık böyle bir çalışmayı başlattığında çok sıcak olmadığı bilgisi var bende hafızamda. Dolayısıyla bu altmış beş yaş üstünde ve engellilerde zaten normal devlet tarafından karşılandığı için burada merkezi idarenin yaptığı bir işe belediyenin bir itiraz söz konusu olamaz.
Karşılanıyor, evet.
Sizin dediğiniz gibi doğrusu bütün şeyler için uygulamaktır. Yani burada bir farklı hangi belediye olursa olsun, diyelim mesela şimdi İstanbul Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi tarafından kazanılan bir belediye. Bursa AK Parti tarafından, Erzurum AK Parti ya da herkese içerecek şekilde olursa kolaylık fazla olur. Yani sonuçta sorunlar varsa, yani bir Bilmiyorum hani bir paylaşımda maddi açıdan varsa bunlar bakanlıkla beraber görüşmelerde sorunlara çözüm bulunur. Bu bile çok önemli ilk başta bir uygulamaya geçilmesi. Bunun devamının muhakkak gelmesi gerekir. Yoksa bir mantığı yok ya o zaman. Yani yaş çok rahat eder.
Yani sadece altmış beş yaş üzeri.
Onlar engeller rahat eder. Çünkü o bunlara bir de bir büyüklerimizi yaşlar haftası diyoruz. Yaşlar günü diyoruz. Saygı gösteriyoruz. Gidiyoruz, ellerini öpüyoruz. Bunları o günde sadece saygı göstermek değil, her gün elimizdeki imkanları, devletin madem böyle bir imkanı da var zaten, çok çok önemli. Bunların daha fazla, bu değerli büyüklerimizin daha fazla buradan istifade edecekleri kolay bir şekilde sağlamak gerekir. Ama yaş gruplarını da diğer tüm vatandaşların kullanacağı yönde de mutlak surette adım atması lazım.
Peki. Eee, bu önemli bana sorarsanız da yani ciddi anlamda bir, eee, sirkülasyon sağlaması açısından önemli. Bir trafik kazası haberi var, onu bir paylaşmak istiyorum müsaadenizle hocam ki bununla da size bir, eee, soru da yönelteceğim. Eee, Kozyatağı bağlantısında E beş istikametinde Küçük Bakkalköy sapağının olduğu bölgede motosikletin de karıştığı bir trafik kazası var değerli dinleyenler. Eee, taralı alanda ama izlemeden kaynaklı bir trafik yoğunluğu var. Eee, geride de şu anda eee, Ataşehir Kavşağı öncesinde başlayan bir yoğunluğun içerisine dahil oluyorsunuz. Oktay Bey tarafından gönderildi o mesaj, yaralanmalı da bir trafik kazası. Şimdi buradan şuna bağlayacağım. Eee, geçmiş olsun bu arada yaralıya. Geçtiğimiz günler içerisinde motosiklet sürücülerinin, eee, daha da fazla olabilmesi, trafikte özel araçtan ziyade motosiklet, bisiklet gibi araçların daha fazla yer alabilmesi için çeşitli çalıştaylar, görüşmeler, konferanslar vesaire yapılıyor. Ve yine bir, eee, toplantı esnasında bir tavsiye kararı olarak bir çalıştaydan, ki İstanbul Valisi Sayın, eee, Yerlikaya da vardı o çalıştayda. Kendisi de çok iyi bir motosiklet kullanıcısıdır, siz de bilirsiniz. Eee, oradan şöyle bir karar çıktı. B ehliyeti olanlar yüz yirmi beş C C'ye kadar motosiklet kullanabilsin. Yani ekstra bir A iki ehliyetine ihtiyaç olmasın yüz yirmi C C, yüz yirmi C C'ye kadar olan motosikletlerde. Burada iki görüş çıktı ortaya. Birincisi denildi ki evet, e, trafik açısından fayda sağlar. Netice itibariyle benim bir A iki ehliyetim yok ama motosiklet kullanmayı biliyorum. Motosikleti alıp onunla araç, e, aracımı trafikten çekerek seyahat edebilirim. Bir diğer kısım dedi ki bu bir katliam. İnsanlar eğitimsiz olacak. Eee, bir gerekli defansif ve ofansif sürüş eğitimlerini almayacak ve, e, motosiklet kazası neticesinde hayatını yitiren veya sakat kalan çok sayıda insan olacak. Sizin görüşünüz nedir? Nasıl bir yaklaşım olmalı?
Ya şöyle mesela bunu alacağı eğitimle hakikaten eğitimi harfiyen uysa Bunda da bunu da denetleyebilsem, hani bütün motosiklet kullananları bu eğitime göre, buna göre mi ehliyet almış diye. E bir bakıyoruz, ben hemen trafik kaza istatistiklerine gidiyorum. Ölümlü yaralanmalı kazalarda yüzde doksan sürücü hatası. Bunu nasıl izah edeceğiz? Hiç değişmiyor. Yani ehliyeti var bunların. Tamam, netice itibariyle de bu ölümlü yaralanmalı kazalarda sade bu sene böyle büyük bir rakam olmuş. Yüzde doksan değil, on yılı al, doksan değişmiyor. E demek ki insanların kurallara uymasını sağlayacak olan onun aldığı ehliyet değildir. Yani onda o kalıcı bilinci oluşturacak, buna ait verilecek iletişim teknikleri, buna göre e, yapılacak düzenlemeler, buna göre işte belediyelerimizin, diğer merkezi birimlerin kampanyaları, iletişim teknikleri çok geniş. Buradan bunlarda kalıcı bilinç oluşturmak lazım. Yani neticede siz mesela amaç ne? Daha az kaza olsun diye. İsterse ayrı ehliyeti olsun veya olmasın. Sonuçta o kurallara uymadıktan sonra olmuyor. Yani bu diğer araçları kullananların, kazalara karışanların ehliyetsiz olan herhalde hiç yani istatistiğe girmeyecek kadar azdır. Dolayısıyla önemli olan o bilinci oluşturma. Bence sizin bilinci yöntemin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. İşte ise e, bu şekilde bir kolaylık sağlanır. O bir takım eğitimlerle desteklenir. Siz ehliyeti, ben mesela şu anda Mustafa Ilıcalı ehliyetini hatırlıyor. Üniversitedeyken yetmiş üçte almışım. yetmiş üç, seksen. Ben hiç ondan sonra bir eğitime tabi tutulmamışım. Öyle bir zorunluluk yok. Öyle bir kendi isteğim dışında e, bir eğitim zorunluluğu yok.
Bu arada şunu da hocam sözünüzü keserek söyleyeyim.
Kolay.
elli yıl önce ehliyet aldığınız dönemdeki arabalar, o dönemdeki yollar, o dönemdeki teknoloji, bugünkü teknoloji arasında muhtemelen uçurum var. Muhtemelen değil, ba bayağı
İlk kullandığım aracı hiç unutmam. Anadolu'du bir şey. Çok meşhur bir Anadolu araçlar vardı. Murat yüz yirmi dörtler vardı.
Hı hı.
T X T S'ler vardı. Sonra yüz otuz bir filan muazzam araç teknolojisi gelişti. Yollar çok kötüydü. Çakır çukurdu. Ee, asfalt yollar azdı. Bölünmüş yol yok gibiydi. Ulaşım sistemleri karayolu üzerinde çok yoğundu. Havayolu sistemleri, diğer sistemler, raylı sistemler gelişmemişti. Ama buna rağmen de o zaman o ehliyeti alırken de yaptıkları bu uygulamada, yani bu pratik uygulamanın da üç kişi aracınızda yani ne kadar ağır bir imtihan olduğunu da dün gibi hatırlıyorum mesela.
Siz tabii, eee, emniyet tarafından verilen ehliyetler döneminde, eee, ehliyet sahibi oldunuz, değil mi?
Tabii tabii.
Bizim gibi özel
Emniyet tarafından şoförler odasının temsilcisi var. Emniyetin temsilcisi var. Bir kişi daha vardı. Yani üç kişi size değerlendiriyor. Ona göre bayağı bir kullanıyorsunuz. Levent tarafında bir yerde bir pist vardı o zaman. Şimdi o yerlerde herhalde gökdelenler vardır yani o yıllarda.
Evet, kesinlikle.
Yani sonuçta ehliyeti aldınız. E, buradan sonra hiçbir zorunluluk yok. Bir de aldın ehliyeti, koydun uzun zaman araç kullanmadın. Hani ben Allah'tan hani ehliyeti aldıktan sonra araç kullanmaya da meraklıydım. Çok kilometre yaptım yani her sene. Hala yapmaya devam ediyorum. Yani bu arada ehliyeti aldıktan sonra iyice fazla kilometre yapmanız lazım ki pratiğiniz gelişsin. Yeni araçlarda kullanmayı, teknolojiyi kullanma da aynen şu cep telefonumuz var, akıllı telefon. Yüzde kaçımız bunu yüzde yüz kullanıyoruz? Araçlarda ne biçim sistemler var mesela iki bin yediden sonrakilerde e, bir güvenlik açısından şerit disiplinini sağlayan, takip mesafesini sağlayan, parkta size yardımcı olan, bunları da iyi bilip kullanmamız lazım ama yani çok az kişimizin de yeni versiyon, yeni ileri teknoloji araçları yüzde yüz kullanmadığımızda telefonda örnek edebilirim.
Vallahi hocam, eee, olanının kapatıldığını da biliyorum ben.
Neyi?
Eee, çevremde olan olan teknolojilerin kapatıldığını da biliyorum. Malum, eee, şerit takip asistanı mesela bir şerit takip Eee, do- sü- eee, şöyle hocam, özel araçta mesela şerit takip asistanı varsa sinyal vermeden şerit değiştiremiyorsunuz.
Otobüsler kapatıyor yani. Adam otobüste yani
Araç bunu engelliyor yani bir şekilde onun önünü kesiyor ki siz şeridinizde kalın diye ama sinyal vermeden şerit değiştiremediği için şerit takip asistanını kapatıyor arabada ya da kör noktada araç olduğu zaman kör nokta uyarı sistemleri aynalarda, yan aynalarda var.
tabii tabii.
Eee, kör noktadaki aracı ar- ta- görüyor. Eee, o o sırada sert hamle yapıp, eee, sollama veya aracın önüne geçemediği için onu kapatıyor. Ya, bu teknolojiler de bir taraftan kapatılıyor araçlarda.
Ya bir de esas ya ne kadar güzel söylediniz. Geçen bir önemli bir otobüs kazasında bilirkişi raporu açıklanmış. İleri teknolojiye sahip otobüs yüz otuz kilometre saat hızla gittiği tespit edilmiş. E normalde onun eğer o teknoloji o güvenlik yönden kapatılmasa o hıza ulaşması imkansız işte. Dediğiniz gibi iyi bir takograf cihazı devreden çıkarılıyor. E bu ileri teknolojiye yönelik uygulamalar devre dışı bırakılıyor. Bunların hepsi de demek ki teknoloji de tek başına bir şey değil. Onu da bir bilinç oluşması lazım. İşte ben hep örnek veririm. Bir iki yüz yirmi voltluk bir kabloyu böyle elinizden tutamazsınız. Tuttuğunuz zaman bilirsiniz ki bu beni çarpar, bunu beni ölüme götürür. Öbür tarafta da işte aynen hız, gaz pedalına bastığınızda bu bilinçte olmanız lazım.
Emniyet kemerinde bu bilinçli olmanız lazım. Bunu çok küçük yaşlarda vermek lazım. Onun için işte sizin programın altında yazıyor trafikte küçük hata yoktur. Benim arkada yazıyor trafikte küçük hata yoktur. Bunu üniversitede değil, yani ilkokulda, ilk daha anaokullarda bu bilinci oluşturmak lazım çocuk yaşta.
Peki. Eee, hocam son üç dakikamız, eee, bir toparlama rica edelim. Ardından da noktayı koyacağız.
Ya ben esasında bir yirmi bir yirmi iki Eylül'de bir trafik kazaları olay yeri yönetim çalıştayı oldu. Bunu yani çok bundan önceki programda işleyemedik.
Hı hı.
Bak, bak göstereyim. Bunu İçişleri Bakanlığı düzenledi. Süleyman Bey buna bizzat önem verdi. Trafik Başkanı Mehmet Yavuz ve ekibi burada bu çalıştaya emek verdiler. Bunun bakın başı trafik kazalarında olay yönetimi çalıştayı. Bir kaza oluyor. Ondan sonra bir görüyoruz ki o kazaya gidenler, işte en son Gaziantep'te bunu yaşadık. Başka zamanlar bu üzücü kazaları duyuyoruz. Olay yerine giderken bu kurtarmaya giden ekip bir başka kaza yüzünden hayatını kaybedebiliyor.
E evet.
Bu çalıştayı ben çok acayip derecede önemsedim. Emniyetin bütün yetkilileri bu şeye katıldılar. Sonuçta da burada yani birinci günde trafik kazalarının önlenmesi amacıyla yürütülen çalışmaları anlattılar. Emniyet Genel Müdürlüğümüz anlattı. Milli Eğitim Bakanlığımızın temsilcisi anlattı. Jandarma anlattı. Ve sonuçta bu uzmanlar, hocalar araç mekaniğiyle ilgili, bu trafik kazalarının önlenmesinde mahalli idarelerin yükümlülüğüyle ilgili anlattılar. Sonunda ikinci günde de trafik kazalarında olay yönetimi ve kaza sonrası müdahale çalışmalarını, yüz on iki acil çağrı sistemi, trafik kazalarında adli sorumluluk gibi çok güzel bildirilerle, bilgilerle bir önemli çalışma gerçekleşti. Ondan sonra da öğleden sonra bu bildirilerin değerlendirmesini de sağ olsunlar tarafımca yapıldı. Buna ait yani neler yapılabilir diye. Şimdi burada çok önemli bilgiler, eğer ileride inşallah bu çalıştayın sonuçları belki yasal düzenleme mi gerekir, bazı teknik çalışmalar mı? Bu çalıştayın somut sonuçlarının da olay yerindeki kazaların azaltılmasında çok büyük bir katkı sağlayacağını düşünüyorum ve bu çalıştaydan dolayı da tekrar İçişleri Bakanımıza ve ekibine çok teşekkür ediyorum.
Peki. Biz de çok teşekkür ederiz hocam.
Yani burada sonuç ya, trafikte küçük hata yoktur. Kurallara harfiyen uyacaksın. Ya işte bir kere uymasam ne olur? İşte o bir kere uymadığın zaman ne oluyorsa oluyor.
Ki bakın geçen yine bazı kazaları gösteriyor. Birçok ölümlü kaza, belki bu konuya girersiniz dedim ama haftaya gireriz. Geçen ayın kaza istatistikleri açıklanmış. Ee, burada kırmızı ışık ihlalinde çok sayıda kaza olduğunu görüyoruz. Ya kardeşim kırmızı ışık yanıyorsa geçmeyeceksin. Kabloyu tutar gibi düşüneceksin veya on üçüncü kattan atlar mısın? Onun gibi düşüneceksin. İşte kemerini bağlayacaksın. Kırmızı ışıkta geçmeyeceksin. Takip mesafesine dikkat edeceksin. Özellikle harfiyen kurallara uyacaksın. Uymayanları uyaracaksın ki bu kazaların azalmasına vesile olalım. Canlar boşu boşuna gitmesin. Maddi hasarı bir tarafa bırakıyorum. O canı geri getirmek mümkün mü? Dolayısıyla değerli bizi izleyen, dinleyenlerden tekrar diyorum ki bu kadar şeyler anlatıyoruz. Hepsinde bir ortak bir şey var, bir cümle. Kurallara harfiyen uyma. Buna ne olur uyun. Okullar açıldıktan sonra trafik daha fazla arttı. Daha yoğunluk fazla, yorgunluğumuz daha fazla. Çok daha dikkatli olmamız lazım. Araç bakımımız açısından kendi kişisel e, yorgun olmamamız, sürekli toplu dikkat halinde olmamız, bunlar önemli. Kurallara uymamız önemli diyor. Tekrar herkese iyi bir hafta, sağlık, huzur içinde yine tekrarlıyorum. Güvenli ve düzenli bir trafik diliyorum.
Hocam çok teşekkür ederiz. Ee, size de önümüzdeki hafta pazartesi on iki onda yeniden görüşeceğiz. Shell'in sponsorluğunda Trafikte Küçük Hata Yoktur programında Kerim Öztürk ben, Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı hocamızla beraberdik. Ee, tekrar görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.